Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni, yeni köpeğimizi bugünlük eve getirdim arkadaşlar. Ee, buralarda biraz tur attırayım diye. Ee, hemen onu da indirelim şöylece. Gel. Gel bak, gel, gel. Aferin benim paşam. Gel. Şurada korsanı morsanı görsek de az diklendiklerini gö- göstersem arkadaşlar. Gel bak, gel. Sana bak. Or Tam orada bekle. Ben bu tarafa doğru bir kıs kıslayacağım. Arkadaşlar bakın şimdi. Yakınlaştırma yapabilirsem şimdi yap. Böyle ortamı bir görsün arkadaşlar. Bir çişini yapacak. Ha yok. Evet, büyüğünü yapıyor. <laughs> Yaptı bile. Ne var? Ne var? Ne var? Şu anda gelip geri çek şeyi. Yakınlaştırmayı geri al. Acayip kuşlar arkadaşlar. Çok da güçlü vallahi, öyle böyle değil. Çektiriyor. Bozo orada zaten arkadaşlar. Bugün bundan bir gezinti yapalım dedim. Canavar. Al, al oğlum. Al, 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 al. Al, al, al. Benim söyleme. Canavar. Aferin benim oğluma. Has. Aferin benim bacıma. Hayırmış oğlum. <laughs> Arkadaşlar şöyle az dinlensin diye bağladım da yerinde duramıyor ki, aynı bizim hançer gibi. <laughs> Arkadaşlar gözlerinin çekikliğini falan görüyor musunuz? Vallahi kafası aynı kurda benziyor. Hoş. Canavar. Canavar. Her söyleme. Aferin benim başıma lan.
Evet arkadaşlar. Akşam serinliği düştü. Canavarı aldım. Şöyle bir tur atalım. Korsanı göremedim. Ee, aşağı doğru bir gidelim bakalım. Gel. Canavar. Gel oğlum. Gel. Hadi işe de gel hadi. Gel tamam erkeksin gel. Gel. <laughs> Gel. Aferin sana. Yürü bak. Arkadaşlar vallahi güçlü bu dürdü var ya. Ha bozo kadar değil ama. <laughs> Güçlü. Gel. Gel. Oğlum her yere işeyeceğim diyor lan. Bak. Hemen işi hemen de kazınıyor arkadaşlar bak. Bak. İlla kazıyacak bak. <laughs> Gel tamam gel. Gel. Soğuktun oğlum, çimenler tüm soğuktun lan. <laughs> Gel. Ayağının altındaki patiye yazık lan. Gel lan. Anam itin topağı oğlum nasıl asılıyor lan. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çekiyorum şu anda ama gelmiyor. Hop benim benim bacım lan. Toz, toz at bayım, toz at. Tam ayağın altı tozlu. Hadi bakalım. Çek. Bir iki, bir iki hadi. <laughs> Bir yandan işiyor bir yandan. <laughs> Kim oğlum o? Canavar. Di, di, dişi arkadaşlar o köpek.
Gel. Gel gidelim gel. Yavaş yavaş tanımaya çalışıyoruz arkadaşlar. Canavarı. Huyunu husunu. Gel. Gel bak. Çok koku meraklısı arkadaşlar. Aynı hançer arkadaşlar vallahi. Zıpır zıpır. Köpek içeriye kaçıyor. Gel gel. Şuraya bağlayayım da Salih abine muhabbet edelim. Çı- çıldırdı yine çıldırdı. Canavar. Canavar. <laughs> Yok, canavara köpek bulamadık arkadaşlar. Olan köpek de evine kaçıyor. <laughs> Canavar birazdan korsan çıkar mı acaba bilmiyorum ki. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Gel. Acaba burada mı aşağıda mı? Gel. Gel bak gel. Gel.
Şöyle bir gözükek bakalım. Var mı yok mu? Yok arkadaşlar. Gel. Yani bildiğiniz asılıyorum arkadaşlar. Bayağı çekiyor. <laughs> Gel. Gel gel gel. Her yere işedin gayrı, yeter. Arkadaşlar zeytinin yavrusu gelince köpek çıldırdı. Bas. Aç elime. <laughs> Ablamla telefonda konuşuyordum. Ama yelkendiğini bir göreydiniz arkadaşlar. Acayip yelkeniyor. Hadi Rıza. <laughs> Bir de korsan çıkaydı ortaya. Bu çıktı da. Şu dişi geldi arkadaşlar da. Söyleme. Benim söyleme. Heh. Bas, bas. <laughs> Tarzi. Onlar senin kalemin değil oğlum. Onlar dişi. <laughs> İşte şu kulakları çok seviyorum arkadaşlar. Tam dik oluyor böyle. Hem büyük hem dik. Gel. T ona işiyor arkadaşlar bakın. T o ağacın dalına işiyor bakın. Bak işedi. <laughs> Tam dürzü la. Yukarıdaki ağaca bile işiyor la. Ha canavar.
Ses dinliyor. <laughs> Bes bes bes. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Çünkü korsanı bulamadım. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı da paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah.